Herkese selamlar. Yaklaşık bir saat önce yeni Battle Pass'in videosunu paylaşmıştık. Çok kısa bir zaman sonra da Champions iki bin yirmi ikinin oyun içi görselleri sızdırıldı. Kelebek'ten sonra da Phantom'ın oyun içi görselleri gelecek. Hem öldürme efektleri hem oyun içinde bir ufak bir gameplay var. Öldürdükten sonraki efektler de gösteriliyor. Bıçak hakkında yorum yapmak gerekirse gerçekten bana bir çok elit gözüküyor gibi geldi. İlk Champions Karambit'e göre bu bıçak daha bir gösterişli gibi gözüküyor. Detayları olsun, öldürme efektleri olsun, kill aldıkça parlaması aynı şekilde Phantom'un da böyle bir daha estetik, daha elit gibi gözüküyor. Sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum çünkü özellikle Champions iki bin yirmi ikinin oyun içi görsellerini bekleyen ve merak eden birçok kişi vardı. Her ne kadar bir gün sonra oyun içerisinde görecek olsak da gerçekten çok fazla merak eden vardı. Bir gün bile olsa önceden görmek isteyenler vardı oyun içinde özellikle. Önceki videoda da söylediğim gibi Champions paketleri benim çok fazla ilgimi çekmiyor fakat güzel mi? Güzel. Beğenenler ve kullananlar illaki olacaktır ki gerçekten de Champions paketlerinin de büyük fanları var. Özellikle bu paketi bekleyenler de var. Kelebek ve Phantom'ı, Phantom olmasa da özellikle Kelebeği çok fazla bekleyen vardı. Yorumlarda tartışalım. Sizler Kelebek ve Phantom'ın Champions iki bin yirmi iki paketini beğendiniz mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.